Hayatında hiç bugün yiyecek bir şey bulabilir miyim diye endişe duyduğun oldu mu? Onlar bu endişeyi her gün duyuyor. Veya ailem dediğin insanlar tarafından sokağa terk edilme ihtimalin var mı? Onların var. Fiziksel bir özelliğin yüzünden öldürülme ihtimalin? Onlar öldürülüyor. Üzerinde yaşadığımız gezegende yaklaşık 7 milyara yakın insan var ve bu sayı her geçen gün artıyor. Ama ne yazık ki insanoğlu çoğalırken dünyayı paylaştığı diğer hayvanların sayısı hızla azalıyor. Bugün bu gezegeni paylaştığımız diğer canlıların günü. Bugün 4 Ekim, Dünya Hayvanları Koruma Günü. Bugün tek isteği sıcak bir kuytu köşe, biraz mama ve biraz sevgi olan oyuncu kedilerin. Kalabalık sokaklarda belki biri yemek verir veya benimle oynar diye gelen geçen herkesi seyreden köpeklerin ve dünya üzerinde özgürce uçan, koşan, yüzen tüm hayvanların günü bugün. Bu gezegenin sadece bize ait olmadığını unutma. En azından bugün git bir markete, sokaktaki minik dostlarımız için bir mama al. Bu arada 4 Ekim için bazı marketlerde büyük indirimler var. Barınaklara gitmeye vaktin olmayabilir ama yeter ki sen yardım etmek iste. Bozuk para deyip geçtiğim 1 liranın gücünü görmek istiyorsan eğer 1 TL 1 Umut Derneği'nin sayfasını ziyaret et. Senin için pek bir şey ifade etmeyen o 1 liraların birleştiği zaman neler başarabildiğine inanamayacaksın.